Selamünaleyküm hacım.
Aleykümselam.
Şimdi neredesiniz?
Şu an İmam Buhari Hazretlerinin kabri şerifinde ziyarete geldik. Şu an Semerkant'tayız. Tabi Semerkant merkezi 30 kilometre yaklaşık buraya. Biz Taşkent'ten geldik. Semerkant'a gidiyoruz. İmam Buhari Hazretlerinin kabri şerifini ziyaret edip öyle gidiyoruz inşallah.
Evet. Evet hacım. Söyle.
Söyleyecek fazla söz yok. Burada iki rekat namaz kılacağız inşallah. Allah nasip ederse namazgah şu taraftaymış. Burada değil. Böyle devam ediyoruz. Şurayı çek İbrahim. Ve namazgah şu taraftaymış.
Tamam.
Benim peşimden gel. Şurada havuz var küçük, güzel.
Şimdi tavuk kaldı.
Sana ayrı çekeyim mi? Buna mı devam edeyim? Devam mı edeyim? Peki İbrahim, seni de çekeyim bununla beraber, benimle beraber.
Ben soğukta köp dondum abi.
<laughs> Sen çok dondun, evet, doğru.
Ya soğukmuş hacım.
Biraz soğukmuş, evet. Taşkent'ten soğukmuş burası.
Bu İmam-ı Buhari'nin bu kad eflahul mu'minun.
Namazgah burası. Şöyle.